Azat neredesin? Beni görüyorsun değil. Sen de kayma Azat. Tutamam ki. Sen yanımda olunca ölüm bile acı gelir.
Narin, üşümüşsündür dedim.
Üşümem Sıla. Artık üşümem.
Gözünüzü dört açın. Ne Cihan'ın adamları ne de onun ailesinden biri bu evin civarına bile yaklaşmayacak.
Bedirhan doğduğunda ona dayısını seni anlatmanı istiyorum Narin. Belki biz biraz onu şımartabiliriz. Ama ona dayısını anlat. Güçlüye, ağaya karşı duran yiğit dayısını. Ağa kızını nasıl kaçırdığını, aşkınızı anlat Narin. Ölümüne sevebilmeyi, ölümüne sevmenin ölüme baş kaldırmak olduğunu anlat. Oğluma senin öğreteceğin çok şey var.
Oğlumuza da şunları söyle Narin. Hayatta her şey yok olabilir. Ama bir tek şey yok olursa o zaman hayat da yok olur. O da sevgi. Azat sevmeyi bildi. Sıla'nın da dediği gibi o ölümüne sevdi. Azat bize çok şey kazandırdı Narin. Bana Sıla'yı kazandırdı. Azat bize çok şey öğretti Narin. Sevdiği için yeri geldiği zaman yırtıcı bir şahin olmayı, yeri geldiği zaman da sevgi dolu bir güvercin olmayı.
Ben gideyim abi. Güvercinlere yem vereyim. Azat güvercinleri sever.
Ne elim, ne yüreğim kimseyi korumaya yetmiyor değil mi Sıla?
Dünya istediğimiz gibi dönmüyor.
Gücüm yetse de dünyanın dönüşünü geri çevirebilsem.
Nerede durdururdun?
Azad'ın yaşadığı yerde durdururdum. Ama istersen daha da öncesine giderdim. Sen buraya gelmeden önceki zamana kadar.
Teşekkür ederim. Yok. O kadar istemezdim.
Ben de.